Orucun faydaları. Ruhi ve bedeni yönden orucun birçok faydası vardır. Her şeyden önce oruç Allahu Teala'ya itaat ve ibadettir. Mümin kul bu itaatinden ötürü sınırsız bir şekilde sevap kazanır. Çünkü oruç yalnız Allah içindir. Allah'ın keremi ise çok geniştir. Oruç sebebiyle Allah'ın rızasına nail olunur. Bunun gibi Reyyan denilen sadece oruçlulara tahsis edilmiş cennetin özel bir kapısından içeri girme hakkına elde etmiş olur oruçlu kişi. Sehl bin Sa'd radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor. Cennette Reyyan denilen bir kapı vardır. Bu kapıdan kıyamet günü yalnız oruç tutan kişiler girer. O kapıdan oruç tutanlardan başka hiç kimse giremez. Kıyamet gününde oruç tutanlar nerede denilir. Oruç tutanlar kalkar ve o kapıdan girerler. Onlardan başka hiçbir kimse buradan giremez. Onlar girdiği zaman kapı kapatılır. Artık bu kapıdan başka hiç kimse giremez buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kişi oruç sebebiyle daha önceden kazandığı günahlarından ve hak ettiği Allah-u Teala'nın gazabından kendini uzaklaştırır. Oruç bir yıldan öbür yıla kadar işlenen küçük günahlara da kefarettir arkadaşlar. Oruçtan hasıl olan taat sebebiyle Allah'ın çizdiği hak yolda müminin dosdoğru gitmesi sağlanır. Çünkü oruç Allah'ın emirlerini tutmak ve yasaklarından sakınmaktan ibaret bulunan takvayı gerçekleştirir. Yani oruç takvamızı arttırır arkadaşlar. Allahu Teala bu konuyu şu şekilde ifade buyurmuştur. Ey iman edenler, Bakara suresi 183. ayette, ey iman edenler, takva üzere olasınız diye sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de oruç farz kılınmıştır.